Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün Orta Çağ Kralı mücadelesi nasıl üçlenir onu göstereceğim. Burada barbarlardan oluşan bir ordumun olduğunu görüyorum. İlk etapta normal barbarla saldırımıza başlayacağız. Kılıç şeklinde bir tasarımımız var. Yukarıdan aşağı doğru normal barbarlarımızı bırakıp tuzakları tetiklememiz gerekiyor. Burada biliyorsunuz ki Tesla'lar, iskelet büyüleri, dev bombalar mevcut. Şöyle yukarıdan bırakacak şekilde bırakın, tek tek bıraksanız zaten tüm Tesla'lar, iskeletler vesaire tetikleniyor arkadaşlar. Şöyle birkaç tane daha bırakalım. Gayet güzel. Aşağı geldikten sonra zaten tüm tuzaklarımız tetiklenecektir dostlar. Tesla'lar da çıktı zaten. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir tane aşağı bırakalım. İskeletler aşağı doğru gelsin. Bir tane daha bırakalım. Ondan sonra kralı bıraktıktan sonra zehir büyüsünü göndermeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz üzere buradaki iskeletlerimiz gitti. Şimdi ondan sonra ne yapacağız? Şöyle şu noktalara bir, iki, buradan süper barbar bıraktım. Zehir büyüsünü tetiklemiş oldum arkadaşım, gayet güzel. Şöyle bir iki bir iki bıraktım. Hızlı bir şekilde oradaki Tesla'ları bir indirsinler. Şöyle birkaç tane daha barbar bırakalım. Şuradaki zehirli kertenkele ufaktan iş yapıyor. Çok da etkili olmasa da fena değil. Şöyle abicim iki buraya, iki buraya, iki buraya bırakalım. Gayet güzel. Şuradan barbarımıza destek amaçlı serpeceğiz. Buradaki süper barbarları serpiyoruz dostlarım. Başka da bir şey yapmıyoruz. Şöyle iki tane daha bırak, bırak. Şöyle. Gayet güzel. Zaten pek bir şey kalmadı. Şuradan direkt ilk etapta hop tetikledik, süper. Ondan sonra birkaç tane daha sağ tarafa doğru bırakacağım. Kralımın özelliğini kullanıyorum. Şöyle ikişer tane daha zaten barbar bıraktıktan sonra pek de bir şey kalmıyor. Köy üç yıldız tertemiz. Bu kadar basit. Yani ne yaptık? Hiçbir şey. <laughs> Sadece barbar gitti, arkasından Tesla'lara ikişer ikişer barbarlarımızı serptik. Bu kadar. Çok tatlı bir düzen olmuş arkadaşlar. Güzel bir mücadele. Yani mutlaka yapın. Beleşten ödülünüzü alın dostlarım. Her zaman yine klasik sağ tarafa ne yapmışlar? Hop Tesla'yı bırakmışlar. Bak zehirli kertenkele hiç sağına soluna bakmadan iskeletlerin ortasından yardırdı gitti. Abo burada bayağı bir dev bomba varmış. Yeni fark ediyorum. Ve zaten olsa ne yazar? Bayağı bir süper barbarımız var. Tertemiz üç yıldız agalar. Bu şekilde üçleyebilirsiniz. Tatlı bir düzen. Hadi bakalım, bir sonraki mücadelede görüşmek üzere. Daha doğrusu bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.